Herkese hayırlı günler hanımlar. Bugün sizinle on dokuz motifli çantanın motiflerini hazırlayacağız. Motifimizi şöyle göstereceğim. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı sıradan oluşuyor. Siz çantanızın büyüklüğüne göre e, bu sayıyı artırabilirsiniz. Sihirli halkayla başladım ben. yüzde yüz pamuk koton ip kullandım bu çalışmamda. Motif çok kolay. Birçok videosu da illaki vardır. Ben de öncesinde bir motif videosu çekmek istedim. Daha sonraki videomuzda da inşallah çantamızın tamamlanmış halini göstereceğim. Ayrı çekmek istedim. Video uzun olup sıkılmanızı da istemedim açıkçası. E, iplerimde lacivert, mavi, beyaz ve beş tonları kullandım. Yani elimde bu ipler vardı. Göstermek amacıyla bu ipleri tercih ettim. Şu şekilde çok basit yapımı, oldukça basit. Ortalama hani <laughs> günlük hayatımızdaki işleri vesaire düşünecek olursak iki günde rahatlıkla yapabileceğiniz bir çanta. Hazırsanız hemen başlayalım. Burada motifte görmüş olduğunuz gibi lacivertle başlayacağız ilk etapta. Hemen lacivert ipimizi alalım. Dediğim gibi sihirli halkayla başlayacağız. Sihirli halkamızı nasıl yapıyoruz? Şu şekilde göstereyim size. Parmağımıza şöyle bir kere doluyoruz. Şöyle bir bunun altından bir de bunun altından geçireceğim ve iki zincir çekiyorum. Şimdi bu çektiğim iki zincir dahil olmak üzere toplamda on iki adet ikili trabzan yapacağım. Şu an dediğim gibi ikinci zincirde saydığımda ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, on iki adet ikili trabzanımı baştaki iki zincirim dahil olmak üzere toplamda on iki adet yapmış oldum. Şunu hafif kapattıktan sonra şu ilk iki adet zincir çektim ya, oraya batıyorum. İpimi içinden geçirip hop kaydırmamı yaptım. Kaydırmamı yaptıktan sonra şöyle ipimi koparmadan sihirli halkamın içinden, yani ipimi çekerek sıkılaştırıyorum. Bir sabitleme zinciri ve ipimi kesiyorum. Ortalama bir bir buçuk santim kadar fazla kesiyorum ipimi. Bir sonraki sırada içinde yok edeceğiz zaten. Şimdi hemen bakıyorum, sırada mavi ipimiz var. Hemen mavi ipimizi alalım.
Yani bunların e, markalarını söylemem gerekirse elimde olan iplerde dediğim gibi birkaçı Alize'nin ipi, kimisi Gazzal'ın ipi. Dediğim gibi elimde olanlarla yaptım. Bekletiyorum, kusura bakmayın. Evet. Şimdi şu yaptığımız ikili trabzanlar var. Koyu renk olduğu için gözükmüyor ama onların zincirlerine değil, şu şekilde aradaki boşluklar var ya, orada herhangi birine batıyorum. Ve ipimi içinden geçirip iki zincir çekiyorum. Başımı doladım. Aynı boşluğun içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir sonraki boşluğa batıyorum. Ve ikili trabzanımı yapıyorum. Her boşluğun arasına ikili trabzan yapıp arada bir zincir çekeceğim. Toplamda on iki ikili trabzanım olacak totalde. Dediğim gibi zincirlere değil, aralardaki boşluğa. Bir. Evet, şu an ben on bir tane yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. on ikinciyi yapacağım. bir ve iki. Bir zincirimi çektim. İki zincir çektiğimin tepesine battım. Kaydırmamı yapıyorum. İpimi kesiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi sırada beyaz ipimiz var. Yine şöyle herhangi bir aradan gördüğünüz gibi girişimi yaptım. İpimi çekiyorum. bir, iki. Başımı doladım. Altta iki adet ikişerli trabzan yapmıştık. Şimdi üstte üç adete çıkaracağız. İlk çektiğim iki zincirde bir trabzandan sayıyorum. Yine aralarımda bir zincirim var. bir, iki ve üç. Tekrar bir zincir. bir, iki, üç. Birlikte bitirelim isterseniz. iki ve üç.
Bu motif çantanın yanı sıra battaniyelerde de kullanılıyor. Renk renk yapanlar var, tek renk yapanlar var. Bu şekilde benim yapmış olduğum gibi kombinleyerek de yapabilirsiniz. Çok basit ve rahat, hani e, hızlı ilerleyen bir motif. Sıkılacağınızı açıkçası düşünmüyorum. Dediğim gibi günlük hayatımızda düşünürsek ev hanımlar için yani ortalama iki günde rahatlıkla yapabileceğiniz bir çanta açıkçası. Şurada görmüş olduğunuz gibi alt sıramdan kalan ip var. Onu da şöyle içeriden yürüteceğim. Evet, şimdi son üç adet ikili trabzan yapacağım. Evet, üç adet yaptım. Yine bir zincirimi çektim ve yine iki adet çektiğim zincirin tepesine batıyorum. Ve kaydırmamı yapacağım. Hemen bakıyorum, arkada şu mavi ipimden fazla kalanı keseceğim. Şu fazlalıkları keseyim. Sadece en son sıramda yaptığım kalacak. İçeriden yürütürken rahat yürütmek için. Evet. Şimdi sırada tekrar lacivert ipimiz var. Lacivert ipimize geçtiğimizde artık motifimi yuvarlaktan kareye çevireceğim. Bunu nasıl yapacağım onu göstereceğim. Yine herhangi bir üçlü trabzanın arasındaki boşluktan girişim yapıyorum. Birazcık bırakıyorum ipimi. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi kare oluşturabilmem için şu köşeleri yapmam gerekiyor. Bu köşeleri yaparken normalde şunları bakın ikili trabzandan yaptım. Burada üçlü trabzan olarak çalışıyorum ki kare şeklini elde edebileyim diye. Bunu nasıl yapacağım? Bunun iki yolu var. Şimdi üç tane zincirimi çektikten sonra isterseniz başını iki kere de dolayıp Şu şekilde bir, iki, üç diyerek çekebilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi, ben genelde bu yöntemi kullanıyorum. Yine bir kere doluyorum. bir, iki, üç. Koyu renk ip olduğu için anlaşılmayabilir. Tekrar gösteriyorum. Başını doladım. Girişimi yaptım. İlk önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini. üç tane çektiğim zincir değil, bir trabzandan sayıyorum. Şimdi bir zincirimi çekiyorum. Yan tarafa geçiyorum. Bu ilk köşemin yarısıydı. Şimdi aralardakini yapıyorum. Buraya da üç adet ikili trabzan yapacağım. Tekrar bir zincir. Tekrar üç adet ikili trabzan. Bir zincir. Şimdi ikinci köşemi yapacağım. Yine bir, iki, üç kere de çektim. Bunu üç kere de yapacağım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki ve üç. Köşe aralarımda sadece iki zincir var. Tekrar bir, iki, üç. Köşeyi yaptığım için aynı yere ikinci kez yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi totalde altı tane üçlü trabzan yaptım. Üçünün arasında, yani üçlü trabzanlarımın arasında da iki zincirim var. Tekrar bir zincir yapıp devam ediyorum. İkili trabzanıma bir, iki ve üç. Tekrar bir zincir. Şimdi şu alttaki ipimi yürüteceğim. Şöyle tutuyorum. bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi şöyle. Tekrar bir zincir. Tekrar köşe çalışması yapacağım. üç kere de çekiyorum. Tekrar iki zincir, başımı doladım. Yine üç kere de çektiğim üç adet üçlü trabzan. Bakıyorum. Evet. Bir zincir. Şimdi üç adet ikili trabzan. Bir zincir. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir. Tekrar köşe çalışması. Yani üç adet üçlü trabzan.
Arada iki zincirim vardı. Evet, şimdi bir zincir, üç adet ikili trabzan, bir zincir, üç adet ikili trabzan. Şimdi ilk başta köşemi yaparken yarım başlamıştım. Bunu yapma sebebim şurada birleştirirken kötü bir görüntü olmaması için. Siz farklı bir yöntem biliyorsunuz, tabii ki onu da deneyebilirsiniz. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar üç adet üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi aralarda iki zincirim olacaktı ya. Ben burada kapatma yaptığım için bir zincir çekiyorum, başını doluyorum. Şu çekmiş olduğum hani ilk üç adet zincir vardı ya, onun tepesine batıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi üç tane ilmeğim oldu ve hepsini bir kere de çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu köşelerle hemen hemen aynı görünüyor. Muntazam bir görüntü oluyor. Bir sabitleme zincirimi çektikten sonra ipimi keseceğim. Şimdi sırada son rengim var. Şurada hemen şu kalan beyazımı da keseyim. Evet. Şimdi son bej rengine geçeceğim. Burada da yine herhangi bir köşeden şu iki zincirli çekmiştim ya. Herhangi bir köşeden girişimi yapıyorum. İki zincirimi çektim. Şimdi şu köşelerde üçlü trabzanları sadece bu sırada yapıyoruz. Artık kare şeklini verdiğim için bundan sonraki köşe çalışmalarında bu üçlü trabzanı çalışmıyorum. Burada nasıl ikili trabzan yaptıysam bir sonraki sekme, e, kat, katlarda köşeleri yine buradaki gibi ikili trabzan şeklinde çalışacağım. Şimdi iki zincirimi çektim. Bunu bir trabzan sayıyordum. Bu arada bakın ipim elimin altında, içinden yürütüyorum. iki ve üç. Yine yarım köşemi başladım. Bu altta yaptığım gibi bir zincir, Şimdi ikili trabzan yapıyorum. üç adet. Bir zincir. bir, iki, üç. Bir zincir. Bu arada gördüğünüz gibi aralardaki boşluklara batıyorum. iki ve üç. Şimdi köşeye geldim. Köşedeki iki zincirlik alanım var ya, oraya battım. Şurayı da içeriden yürüteceğim. bir, iki, pardon, ve üç. İki zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı noktaya girişim yapıyorum. üç adet daha ikili trabzan yapıyorum. Evet. Bir zincir, köşe noktamı bitirdim. Hemen onu da göstereyim nasıl durduğunu. Bakın. Bu şekilde. iki ve üç. Siz de şimdi ben sıkmayayım size. Şöyle göstereyim, anlatayım. Gördüğünüz gibi aralarda üç adet ikili trabzanımı yapıyorum. Köşelerde yine üç adet ikili trabzan, arada iki zincir, tekrar üç adet ikili trabzan, aralarda yine üçer adet ikili trabzan. Bu şekilde yapacaksınız. En son köşeye geldiğinizde tekrar görüşeceğiz. Evet, ben şimdi köşeye geldim. üç adet ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Başımı doluyorum. Yine buraya üç adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Başımı doladım. İlk çektiğim iki zincirin tepesine batıyorum. Şu şekilde üçünü birlikte çektim. Şimdi tekrar iki zincir. Tekrar iki zincirlik boşluğumun arasına battım. İkinci trabzanım olmuş oldu. Üçüncü trabzanım olmuş oldu. Bir zincir. Şimdi gördüğünüz gibi altta ne yaptıysak bu sırada da aynısını yapıyoruz. Üçlü trabzan, arada bir zincir, tekrar üç adet ikili trabzan. Alt katta yaptığımızdan hiçbir farkı yok. Altta ne yaptıysak dediğim gibi üst sırada da aynı şekilde yapıyoruz. Totalde bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yapmış oldum ben bu çanta için. Dediğim gibi siz ne kadar büyük istiyorsanız o kadar sıraları artırabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Ben altı sırayı uygun bulduğum için altıda bıraktım.
on sekiz taneyi zaten hazırlamıştım. Son adetimi de hem size göstereyim diye hem de on dokuza tamamlayayım diye video ile yaptım. Umarım anlamışsınızdır. Gerçekten çok basit bir motif. Gördüğünüz gibi köşe çalışmamı da yaptım. Aralarda üç adet ikili trabzan, köşelerde yine üç adet ikili trabzan, iki adet zincir, üç adet ikili trabzan. Şu aralarda bir zincirim var. Sadece köşe noktalarımda iki zincirim var. Ben bu sırayı da bitireyim. Bu sıranın da kapanışında tekrar buluşalım. Evet. <clears throat> Köşe noktama geldim. Tekrar üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Başımı doluyorum. Tekrar üç adet ikili trabzanımı yapacağım. Bir zincir başımı doladım. iki adet zincir çekmiştim. Onun tepe noktasına batıyorum. İlmeğimi aldım ve üçünü birlikte şu şekilde çektim. Bir zincirimi çektikten sonra ipimi kesiyorum. İşte bu kadar. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Gerçekten çok basit bir motif. Dediğim gibi sadece çantaların yanı sıra battaniyelerinizde de ip kombinleri yaparak, renk renk yaparak, tek renk yaparak, yani tamamen renk kombini size kalmış. İstediğiniz şekilde uyarlayarak istediğiniz yerde değerlendirebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız çok teşekkür, çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.